Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Binance Smart Chain ağı üzerinde desteklenen ve Binance'ın da ileride destekleme ihtimali çok yüksek olan 3 adet altcoin'den sizlerle beraberiz. İlk önce hızlıca piyasayı analiz edelim. Daha sonrasında da videomuzun asıl konusunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikli olarak Bitcoin'e baktığımız zaman 50.690 dolarda bir direncimiz vardı ve bu direnci şu anda kırdı arkadaşlar. 2 tane 4 saatlik mum üzerinde kapatacak mı? Bunu gözlemlememiz gerekiyor. Şu anda 4'er saatlik mumlara baktığımızda birinci 4 saatlik mumu üzerinde kapatamadı direncin ve ikinci 4 saatlik mum şu anda direncin üzerinde. Fakat bu mumu kapatabilecek mi? Bunu saat akşam 7'de göreceğiz hepimiz. Ve ikinci 4 saatlik mumu da yine 50.690 dolar direncinin üzerinde kapatırsa ivmesinin yükseliş yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Destek noktamız şu anda 46.684 dolar olarak görünüyor. Fakat 50.690 doların üzerinde tutunabilirse bundan sonraki direnç noktamız 55.041 dolar ve destek noktamız da 50.690 dolar seviyesinde olacak Bitcoin'de arkadaşlar. Hemen şimdi Ethereum'u da hızlıca bir inceleyelim. Ethereum'da yükselen kanalımızın içerisine girmek için mücadele ettiğini görüyoruz. Hatta grafiğimizde yaklaştırdığımız zaman yükselen kanalımıza bir iğne attığını ve geri döndüğünü görüyoruz. 1667 dolarda şu anda ve 1615 dolardaki direnç noktasını kırdı. Şu andaki direnç noktası 1929 dolar Ethereum'da ve destek noktası da 1615 dolar seviyesinde oldu gibi görünüyor artık. Eğer bu bir günlük mumu üzerinde kapatabilirsek 1615 doların. Hemen şimdi bir de Bitcoin'in dominansına bakalım. Dominansımızda bir ölüm kesişimi olduğunu söylemiştik yaklaşık 2 gün öncesinde ve dominans 62.25'ten artık ayrılmaya başladı. Burayı denemiyor gördüğünüz gibi. Son 3 günlük mumda baktığımızda bugünkü mumu kapatmadı ama 3 günlük mum da hala da yukarı yönlü bir hareketi gelmedi. Aşağı ivmesinin daha ağır olduğunu görüyoruz dominansın. Şu andaki destek noktası dominansta %57 seviyesi, direnç seviyemiz de %62 seviyesi. Hemen altcoin market cap'i de inceliyoruz hızlıca. Altcoin market cap'te de yükselen kanalımıza bir iğne attığını görüyoruz burada ve baktığımız zaman 620 milyar dolara yükselip geri düştüğünü görüyoruz altcoin market cap'in. Şu anda 474 milyar dolarda da 2018 yılındaki büyük boğa sezonunda altcoin'lerde altcoin market cap'inin görmüş olduğu maksimum değer 475 milyar dolardı ve şu anda 595 milyar dolardayız. Dünkü videomuz çekildiğinde 560 milyar dolar seviyelerindeydik ve 35 milyar dolar da altcoin market cap'in üzerine ekleme geldi. Hemen Coin Market Cap'e baktığımız zaman arkadaşlar şu anda piyasanın toplam market cap'inin 1 trilyon 560 milyar dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Ve bugünkü konumuz ne demiştim sizlere? Binance Smart Chain ağı üzerinde çalışan bu altcoin'lerden 3 adet tespit ettiğim altcoin var. Bunlardan bir tanesi Binance borsasında listeli, diğer ikisi Binance borsasında hala listeli değiller.
Binance borsasındaki en son yapmış olduğum araştırmalarda ve firmaya sorduğum sorularda Binance Smart Chain ağı üzerinde çalışan coinlerin listelenmede daha öncelikli olduğunu söylediler bana. Yani şimdi Binance kendi ağının üzerinde çalışan coinlere ister istemez bir öncelik tanıyor diğer altcoin'lere göre. Diğer altcoin'lere ne kadar fazla listeleme ücreti verirse versin, Binance diyor ki benim ağım üzerinde çalışan coinlere ben öncelik vermek istiyorum diyor. Baktığımız zaman da şu anda Binance Smart Chain'in üzerinde çalışan 53 tane coin olduğunu görüyoruz. Bu coinlerin içerisinde de tabii ki kalitelisi var, kalitesizi var. Zaten baktığımızda en kaliteli coin BNB coin olarak gözümüze çarpıyor. The Graph daha sonrasında Binance'da listelenmişti ve Coinbase Pro'da aynı anda listelenmişti. Bundan dolayı çok ciddi bir fiyat hareketi gelmişti. Son zamanlarda yine dikkat çeken coinlerden bir tanesi PancakeSwap merkeziyetsiz borsasının üzerinde mesela hangi coin var? Kendisini söyleyelim. Cake coin var. Cake coin arkadaşlar 1 BNB karşılığında mesela direkt birebir takas edebiliyorsunuz. Aynı Uniswap benzeri ya da 1inch benzeri bir merkeziyetsiz borsası var. Direkt swap borsası. Hatta sizlere de şu şekilde hemen swap borsasını göstereyim. Trade kısmında gördüğünüz gibi şurada exchange'e girdiğinizde bir takas işlemi olduğunu görüyorsunuz. Buradan mesela bir coin seçiyorsunuz. ADA coin. Bir adet BNB'ye 210 adet ADA verildiğini görüyorsunuz. Buradan direkt takas edebiliyorsunuz. Trust Wallet ya da MetaMask bağlayarak baktığımız zaman hatta burada MetaMask, Trust Wallet, Met Wallet, Token Pocket gibi cüzdanların olduğunu görüyoruz. Wallet Connect gibi, Binance Chain Wallet gibi. Yani bu cüzdanları bağlayarak direkt birebir takas yapabiliyorsunuz. Tabii ki belli bir BNB adetiniz de gidiyor. Nasıl Uniswap'ta Ethereum adetiniz gidiyorsa Binance Smart Chain'in üzerindeki ağda da BNB üzerinden gidiyor. Arkadaşlar şimdi hemen tespit ettiğimiz coinleri söyleyelim sizlere. Birinci coin'imiz arkadaşlar ve listelenme ihtimali Binance borsasında çok yüksek olan coin'imiz JulSwap. JulSwap arkadaşlar kısaltması Jul D şeklinde ve bu coin'de arkadaşlar bir potansiyel var. Fiyat olarak baktığımızda şu anda 0.30 dolar seviyelerinde, dolaşımdaki adeti 190 milyon adet ve maksimum supply ve total supply 800 milyon adet sadece. Ve marketlerine baktığımız zaman MXC borsasında, Gate.io'da, Hotbit borsasında, JulSwap'ın kendi borsasında bulunduğunu görüyoruz. PancakeSwap'ın borsasında da yine yer alıyor. JulSwap'ın da arkadaşlar yine merkeziyetsiz bir borsası var ve buradan da direkt birebir oranında BNB'lerinizi takas edebiliyorsunuz. Hatta şu şekilde sizlere borsasını da göstereyim. Buraya girdiğinizde Connect Wallet kısmından Trust Wallet'ınızı ya da MetaMask cüzdanınızı bağlayarak içindeki BNB'leri mesela bir BNB'nizi buradan seçmiş olduğunuz bir coin'den takas edebiliyorsunuz. Coin'in geleceği olduğunu düşünüyorum. Ve birçok arkadaşımız da tarafıma zaten Twitter yoluyla, daha sonrasında YouTube'da yorumlarda JulD'yi inceler misiniz şeklinde de birçok talep gelmişti. Bu projeyi detaylı olarak inceledim az önce ve proje gayet hoşuma gitti. Proje gayet kaliteli. Şu anda 24 saatlik market hacmi 6 milyon dolar. Fakat büyük borsalarda listeli olmamasına rağmen şu 6 milyon dolar gerçekten çok güzel Bir 24 saatlik hacim. Çünkü büyük borsalara girmesi gerekli. Huobi gibi, Binance gibi bu borsalarda yer alırsa bu hacim çığ gibi büyüyecektir. Çünkü coin'de gerçekten potansiyel var. Adet olarak gayet az. Sosyal medya hesapları aktif. Proje zaten daha yeni çıkan bir proje. Baktığımız zaman hemen şuradan ocağın ikisinde çıktığını görüyoruz 2021'de ve en yüksek zirve fiyatı olarak da görmüş olduğu fiyatın 0.74 dolar olduğunu görüyoruz. Şu anda bu coin'de potansiyel olduğunu düşünüyorum ve yakın zamanda Binance borsasında listeleyeceğini düşünüyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız bana diyorlar ki hocam MXC borsasıyla ortak mı çalışıyorsun şeklinde söyleyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Tamamen tesadüfi gelişiyor. Çünkü neden? MXC gibi, Gate.io gibi, Hotbit gibi borsalarda bu şekildeki çoğu altcoin listeli. Yani bayağı bir altcoin çeşidi var bu borsalarda. MXC'de, Gate.io'da, Hotbit'te ve KuCoin tarzı borsalarda çok aşırı derecede küçük coinler var. Bundan dolayı da kaliteli olan coinler de zaten Binance borsasından önce genelde MXC'de listeleniyor. Binance borsasında listelenecek bir coin'e bakın, MXC'de genelde listeli oluyor. Bundan dolayı zaten önceki videolarımızda sizlere sürekli MXC'de üyeliğiniz olsun şeklinde söylüyordum. Çoğu arkadaşımıza kullanımı, transferleri biraz zor geldi MXC borsasının ama elden gelen bir şey yok. Çünkü MXC borsasında, Gate.io'da, Hotbit gibi borsalarda bu ufak coinler dediğimiz Binance borsasında, Huobi'de hala listeli olmayan coinlerin çoğu listeli. Bundan dolayı da arkadaşlar videomuzun yine açıklama kısmına MXC referans linkimi bırakacağım. Bu coin'den mesela az miktarda almak isteyen arkadaşlarımız MXC'ye üye olmaları gerekli. Bu coin'ler arkadaşlar daha büyük borsalarda listeli olmadığından dolayı riskli coin'ler. Ondan dolayı küçük şekilde yatırım yapın. Yani sermayenizin onda biri gibi ya da sermayenizden çok ufak bir kısım 100 dolarlık gibi kenara alıp atabilirsiniz. Ya da 50 dolarlık herkesin bütçesi ölçüsünde alıp uzun vadeli kenarda bekletebilirsiniz. Yani gelecek vadeden coinler bunlar. Şimdi coin söylemeye de korkar oldum analizlerime göre. Çünkü bir anda herkes bütün sermayesiyle yüklendiği zaman coin çok ciddi pump yiyebiliyor. Bütün sermayenizden yüklenmeyin arkadaşlar. Bakın bu çok risklidir. Bu tarz coinlerde özellikle. Çünkü büyük borsalarda listeli değil. Yarın bir gün kaçıp gitse kime dert yanacaksınız? Ondan dolayı özellikle küçük sermayelerle yatırım yapmanız gerekiyor. İkinci coin'imize geçiyorum hemen. Dego Finance arkadaşlar. Dego Finance'da da yine potansiyel olan bir coin. Kısaltması Dego şeklinde geçiyor. 6.30 dolar seviyelerinde şu anda ve maksimum supply'si 21 milyon adet. Total supply'si 9 milyon 800 bin adet ve dolaşımda da 8 milyon 338 bin adet var şu anda. Marketlerini hemen incelediğimizde Uniswap'ta, KuCoin'de, MXC'de, Bithumb Global'de bulunduğunu görüyoruz. Dediğim gibi bakın bu coin de mesela benim incelemelerimde kaliteli bulduğum bir projeydi. Bu da MXC'de listeli. Yani KuCoin'de de listeli, Hotbit'te de listeli. Bu şekilde küçük coinler genelde hep MXC'de listeli oluyor. Hemen baktığım zaman da bu coin'in piyasaya çıkış tarihi Ekim'in 17'si arkadaşlar, 2020 yılında, yani daha yeni bir proje. Görmüş olduğu zirve fiyatı da hemen bakalım sizlerle beraber 6.64 dolar seviyelerini görmüş. Yani neredeyse şu anda zirve seviyelerinde bu coin. Düzeltmesini de bekleyebilirsiniz alım için.
Ya da şimdi alıp uzun vadeli, mesela uzun vadeli dediğimde 1 sene 2 sene bu coinlerde potansiyel var. Yani 1-2 sene sonra gerçekten ciddi yerlere gelebilirler. Belki 10x 50x oranlarında yapma potansiyelleri var. Ayrıca Dego Finance Coin'de NFT projesi olduğunu görüyoruz. Binance Smart Chain ağı üzerinde çalıştığını görüyoruz ve Polkadot ekosistemini kullandığını görüyoruz. Yani coin'de birçok özellik bir arada bulunuyor arkadaşlar. Sosyal medya hesapları sürekli aktif. Adetinin az olması da fiyatına göre normal şu anda. Yani 21 milyon adete göre 6.30 dolar seviyeleri uygun seviyeler. Öyle söyleyeyim sizlere. Mesela Waves Coin'in 108 milyon adet maksimum supply'si var. Tam kalite olarak daha geçmişi olan köklü bir coin Waves. Fakat baktığımız zaman şu anda Waves'in fiyatını hemen 10 dolar seviyelerinde. Dego Finance'a baktığımız zaman maksimum arzının adet olarak neredeyse 4'te 1'i olmasına rağmen şu anda 6.30 dolar seviyelerinde seyrediyor. Proje de gerçekten güzel bir proje. Hemen bir diğer coin'imize geçiyorum arkadaşlar. Bir diğer coin'imiz de For to Be isimli coin. Kısaltması For şeklinde. Kısa zaman önce Binance borsasında listelendi ve Binance'ın inceleme kategorisinde listelendi arkadaşlar. Yani daha yeri garanti değil Binance borsasındaki. Güzel, kaliteli bir proje ve büyük borsalara girmişler. MXC'de var yine, Upbit'te, Huobi Global'de, Bittrex borsasında. Yani özellikle şu Bittrex, Huobi Global, Binance borsasında MXC'de bulunması, Upbit'te bulunması coin'e ekstradan hacim katar ilerleyen safhalarda ve şu anda da 0.05 dolar seviyelerinde. Dolaşımdaki adeti 438 milyon adet. Maksimum supply'si şu anda belirli değil. Total supply'si de 1 milyar adet. Büyük ihtimal maksimum supply'si de 1 milyar adet olduğunu düşünüyorum. Ve bu coin'in ilerleyen vadelerde belki 1 sene 1,5 sene içerisinde gelmesi gereken yerin en az buradan bir 10x ilerisi olduğunu düşünüyorum. Yani 0.50 dolar seviyeleri gelirse hiç şaşırtmaz bu coin'de. Bir DeFi projesi arkadaşlar. Binance'ın Smart Chain ağı üzerinde çalışıyor yine. Binance'da da kalıcı olacağını düşünüyorum aslında. Binance'daki hacimlerine de baktım arkadaşlar. 558 bin dolar BUSD üzerinde hacmi var. 431 bin dolar da BTC üzerinde hacmi var. Bu şekilde görünüyor. Ve Huobi Global'de 42 bin dolar. Diğer borsalarda az hacimlenmiş. Fakat coin kaliteli, yani proje güzel. Dediğim gibi çok ufak miktarlarda sepetlerde bulunabilir. Yani 50 dolarlık gibi. Maksimum 50 dolarlık mesela bu coin'den. Mesela diyelim ki JulSwap'tan almayı düşünüyorsanız bundan maksimum mesela 100 dolarlık bir kenarda olabilir. Dego Finance'tan almayı düşünüyorsanız bundan mesela maksimum 100 dolarlık yine olabilir. Yani bu şekilde coinlerde maksimum 100 dolara kadar almak, sepette bulundurmak ileri vade için önemli. Bir diğer coin'imiz de arkadaşlar Share Token. Share Token'ı da incelediğim zaman arkadaşlar şu anda marketlerini hemen sizlere söyleyeyim. Şu anda KuCoin'de, Binance'ın DEX borsasında, Bithumb Global'de, Bittrex borsasında bulunduğunu görüyoruz Share Token'ın da. Kısaltma SHR şeklinde ve total supply'si 6,5 milyar adet, dolaşımda da 2 milyar 200 milyon adet olduğunu görüyoruz.
Binance DEX'i açtığım zaman son 24 saat içerisindeki en yüksek hacimli coinlere baktığım zaman Share Token'ın 4. sırada olduğunu bildiğiniz gibi daha önce Trust Wallet Token'ı bu şekilde tahmin etmiştik. Yani Binance borsasında listelenme ihtimali çok yüksek demiştik ve Trust Wallet Token Binance'da listelenmişti. Mesela buradan baktığım zaman arkadaşlar Chiliz listeli, Phantom listeli, Thorchain, Trust Wallet Token gibi coinler listeli olmasına rağmen burada Atomic Wallet Token ve Share Token listeli değil arkadaşlar. 24 saat içerisindeki hacmi de Binance DEX borsasında 98 bin dolar mesela bu Share Token'ınki. Ama dediğim gibi MXC'de mesela bu coin yok. Binance DEX'te var, KuCoin'de var, Bithumb Global'de var, Bittrex'te var. Sepetlerinizde de yine ufak bir miktar değerlendirebilirsiniz. İleride Binance borsasında listeye girebilir. Eğer listelenme durumu olursa o Binance borsasında listelenme haberindeki pump sırasında elden çıkartmaya uygun olan bir coin. Ayrıca arkadaşlar şu JulSwap isimli token'da bir airdrop da olduğunu görüyoruz. 14 Mart ya da daha öncesinde cüzdanların ekran görüntüsü alacağını söylüyorlar. Ama bu cüzdanların borsalardaki ekran görüntüsü alınmayacak. Mesela bu coin'i siz MetaMask'ta tutuyorsanız, yani private key'leri, özel anahtarları sizin kendi elinizde olan bir cüzdanda tutuyorsanız ekran görüntülerini alacaklar. Önümüzdeki 10 gün içinde rastgele bir zamanda diyor. Yani sabit bir zamanı yok. Ve Temmuz ayında Jul B isimli coin'den de sizlere ödül olarak, airdrop olarak vereceğini söylüyor elinde Jul D coin tutanlara. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.